Benimle evlenir misin?
O zaman da bir amacımız vardı. Şu anda bu videoyu çekmemizin farklı bir amacı var. Sana şöyle anlatayım sevgilim. Bundan sonraki süreçte kalbinin daha fazla hızlı atacağına eminim. Ne çıkarttı kardeşim? İyi çıkarttı. Benimle evlenir misin?
Evet, evet.
Kalk kızım. Oynayak acık kalk.
Bir kızı çok sevmiştim.
Diz çök. Diz çökmedi.
Söyle hadi.
Evet, evet. Abi geldiler abi. Evet.
Bilal bağırdım benimle evlenir misin diye, ben oraya kaçırdım ya.
Toprakta kokar mı cefakar anaların hamurlu elleri? Ne anlatıyorsun kardeşim sen?
Benimle evlenir misin?
Bağırma lan milletin içinde!
Aferin.